Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş e, Kasım ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları. Hadi bakalım niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. Bir ay boyunca hangi enerjilerde olacağız? Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Farkında mısınız? Kartlar nasıl kıpır kıpır? <laughs> ee, kılıç beşlisiyle başladık. Demek ki böyle biraz böyle kurnaz mı olacağız sevgili izleyicilerim? Şimdi genel hayatımızda böyle kaybetmek istemediğimiz bir şey var. Vermek istemediğimiz bir mevkidir belki, statüdür. Burada e, <laughs> herkesi böyle nasıl desem, böyle biz sanki biraz ön plana çıkmak istiyoruz veya o yeri biz istiyoruz, başkası sanki layık değilmiş gibi hissediyor olabiliriz. Biz hani burada mükemmel hazırlandık ama bizim yerimize başkaları kazanıyor gibi hissetmiş olabiliriz. Yani burada aslında başlarken biraz kötü düşünceli başlıyoruz gibi sevgili izleyicilerim. <laughs> Evet, bir yer ya bir ilişki. Yani bu ilişkiyi ben hak ediyorum. Kimse hak etmiyor. O sadece bana ait ve sımsıkı sarıldığımız bir şey var yani sevgili koçlar. Ya ilişkiye bakın, evlilik için ben sadece onunla ben evlenmek istiyorum. Ya da bir iş, sadece o statüyü ben elde etmek istiyorum. Biraz böyle sanki e, kurnazlık çalıştırıyoruz. Hani ben hak ediyorum gibisinden ama çok sevdiğimiz bir insan ya da çok sevdiğimiz bir iş yeri. Evet, kısmet ayağımıza kadar geliyor, artık hazırız. Bu Kasım'da neye hazırız? Ya bir ilişki almaya hazırız hayatımıza. Hani bir de Kasım'da Aşk Bir Başkadır izlediniz mi? Yapmıştım ben size yetmiş bin aboneye özel aşk açılımı yapmıştım. İzlemediyseniz kanalımda mevcuttur. Videolar bölümünden izleyebilirsiniz. Burada ya böyle bir artık aşk yaşamak istiyoruz. Biraz böyle aşka düşmüşüz. E, ya da evlilik istiyoruz artık. Aşık olduğumuz bir insanı herkesten kıskanıyor olabiliriz. Hani burada herkesten e, kıskanmak, sakınmak var ya, belki aşkımızı sakınıyoruz. Artık hayatıma almak istiyorum. Artık onunla evlenmek istiyorum. Bir arada yaşamak istiyorum diyebiliriz. Ya da burada bir de statü de tabii ki e, anlatır iş konusunda. Artık bu mevkiyi aşkla yapmak istiyorum. Artık yeter, dayanamıyorum, istiyorum bu mesleği yapmaya ve orada terfi almaya ya da bu işte çalışmaya ya da kendi işimizdir. Artık kendi işimi kurmaya, sevdiğim işi yapmaya hazırım dediğimiz, dayanamadığımız, içimizin kıpır kıpır olduğu bir enerjilerdeyiz ama kafamız zehir gibi, zihnimiz zehir gibi.
O işi yapmak için bütün zekalarımızı, <laughs> zekaları kaç tane zeka var? Yani bütün zekamızı oraya verip konsantre olup o işi başarıyla gerçekleştireceğiz. Kısmetimiz geliyor sevgili izleyicilerim. Kısmetlerimiz, kazançlarımız, aşklarımız bizim ayağımıza geliyor adeta. Evet, bir yolumuz var araba kartıyla ama yolculuğumuz bakın kutlamayla sona eriyor. Çok tatlı bir kutlama. Demek ki burada bir evlilik teklifi alabiliriz veya biz evlilik teklifiyle gidebiliriz. Araba e, astrolojide dördüncü evi temsil eder. Dördüncü evde ev, yuva, aile konusu ya. E, bir de statüdür tabii ki. Burada böyle yine e, değnek dörtlüsü de aynı şeyden bahseder ama burada nişan kartımız da çıkmış. Yani daha ben ne söyleyeyim? Bir de Kupa Kralı evlilik insanıdır. Yani birçok koçlar bu kasım ayında evleniyor gözüküyor. Hadi hayırlısı olsun, gözünüz aydın. İnşallah hepiniz muradınıza erersiniz. Evlilik isteyen tüm koç burçları. Burada bakın kutlamayla bir evlilik kutlaması var. Belki evlilik yıl dönümünüzdür. Onu kutluyorsunuzdur. Belki birinizin doğum günüdür. Ee, aileden biri eşinizin doğum günüdür. Ya da sevdiğinizin, partnerinizin. Burada bir doğum günü kutlaması da olabilir, evlilik olabilir, nişan olabilir, artık bir söz olabilir, onun kutlaması olabilir. Artık bir aile yoluna doğru ilerleme zamanı gelmiş. Hatta bazılarınız bir statü sahibi olabilirsiniz. Burada dediğim gibi bir mevkiye yol alabilirsiniz. Artık yeni bir yolculuğa çıktığınız gözüküyor. Kiminiz evlilik yolculuğu, kiminiz yeni bir kariyerde bir yol ilerlediğiniz gözüküyor. Gözünüz aydın sevgili ko- sevgili koçlar. Şunu bir, bir tane daha alacağım yanına. Evet, çok emek vereceğiz ama ilişkilerimizde de olsun, iş konumuzda da olsun çok çok emek vereceğimiz enerjilere geçtiğimiz gözüküyor. Burada gerçekten çok severek yapıyoruz ama ince ince ilmek ilmek dokuya dokuya yapacağımız bir iş veya bir ilişki çok özene bözene olacak. O kadar çok seviyoruz ki işimizi veya eşimizi, ilişkilerimizi. Hani burada nişan da olabilir dedim, sözlenme de olabilir. Kız isteme gibi <laughs> ya da hayatınızdaki kişiyi isteme, sizi istemeye gelme gibi, hani kartlar cinsiyetsiz ya, kendi hayatınıza göre alın sevgili izleyicilerim. Belki siz bir anne babasınız, çocuklarınızı istemeye gelebilirler. Hani yaş farkından dolayı kendi hikayenize göre alabilirsiniz sevgili koçlar. Çünkü burada hani kolektif bir açılım, herkesin hikayesine göre almasını istiyorum. Burada çok emek vereceği ve ince ileyip sık dokuyacağı, ince ince nakış nakış yapılacak bir hikaye görüyorum. İş ya da ilişkilerde çok emek verilecek ve sizin burcunuz çıktı, Koç burcu.
Burada sevgili izleyicilerim, siz gerçekten de artık o tahtta oturuyorsunuz, o koltuğa oturuyorsunuz. O taht sizin, kimse artık e, sizi indiremez. Kral sizsiniz burada. Artık ilişkilerde belki o bir şeyleri rayına oturtuyorsunuz. O aile, hani o koltuğa artık e, bir eş koltuğu diyebiliriz. Hani o e, evin hakimiyeti sizin üzerinizde diyebiliriz. Burada eğer iş ise iş sizin kontrolünüzün altında. Yani sizin yönetebildiğiniz bir iş, ya sizin kendi işiniz ya da büyük üst mertebede yönetici olacağınız ya da yönetici olarak geçtiğiniz ya da sizin sözünüzün dinlenildiği bir kasım ayı gözüküyor. Bu fırsatları değerlendirin sevgili koçlar. Bakın bir de Koç burcuna koç gelmesi benim hissiyatıma göre eğer ki hangisi, hangi burcun kartları o şey geldiği zaman kendin gibi davran diyesim geliyor burada. Demek ki bu kasım ayında kendiniz gibi davranacaksınız. Sürekli böyle e, mücadeleci, sürekli bir e, yollar aramak, sürekli varmak istediğiniz yola kavuşmak için bütün e, mücadeleleri vermek, hem de böyle tüm ayrıntılı, ayrıntılarıyla ilgilenmek, böyle şeyler söz konusu olacak gözüküyor. Ve bu koltuk meselesi her neyse buradan güzel de bir fırsat ve güzel de bir para kazançları gelecek. Hani evlilikte düğünün takılarıdır. Belki onlardan gelen bir paralar ya da böyle kendi işinizi kurduysanız oradan gelen kazanç kapılarının açılacağını söyleyebilirim. Evet, aşkla yapıyorsunuz, tutkuyla yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Neye başlıyorsanız burada bakın şu dört duvar arasında aşkla, tutkuyla, güzel fırsatlarla. Yani burada insan ne ister ki daha başka? Hem sevdiğim işi yapıyorum, hem para kazanıyorum. Hem sevdiğimle bir aradayım, hem yuvamı kuruyorum. Yani en tatlı güzel bir Kasım'ın geçeceğini söyleyebilirim. Bu yani en tatlı hikaye bu hikaye gibi geldi bana. Tabii ki siz ne dersiniz bilmiyorum. Yalnız burada e, birlikte hani şu başladığınız hevesle başladığınız şeye sadık olmanızı tavsiye ediyor kartlarımız. Eğer ki diyor bu sevgiye sadık kalırsan uzun vadede ömür boyu mutlu olursun. Eğer ki sadık olmaz da birilerinin senin aklını çelmesine izin verirsen bu hikaye, bu ilişki burada biter diyor kartlarımız. Ve o giderse, o biterse, o elindeki hikaye giderse sen de eksik kalırsın, yarım kalırsın diyor. Ve hayallerinin peşinde ol, aklını bir şeye takma, hiçbir şeyi düşünme, hiçbir kimseyi düşünme. Sadece kendi hayallerini ve yapabileceklerini düşün. Yapacağını, yapabileceklerini, heveslerini, hikayelerini hep düşün. Ve burada katı bir kural koy kendine diyor. Burada eğer katı kural koyarsanız, kimsenin de aklınızı çelmesine izin vermezseniz bu mutluluğunuz daim olacak, tamam, ama Çok da olgun olacaksınız. Bu bilgileri o kadar işinize yarayacak ki ilerleyen zamanda bilgi birikiminizi daha da farklı işlerde kullanabilirsiniz. Gidişatınız çok güzel sevgili izleyicilerim. Burada bir evlenme de var, bir nikah var, bir imza var. İlk adımda belki bir imam nikahı, ardından da dini, hani ilk önce dini nikah, daha sonra da resmi nikaha başvuracaksınız. Burada kesinlikle bir imza var sevgili izleyicilerim. Resmi devlet dairelerinde bir imza, bir evlilik gözüküyor birçoğunuza. Burada size yaşı büyük patron veya babanız, baba figürlü ya da böyle çok sevdiğiniz, kendisine güvendiğiniz birisi size bu hayatınızda, işinizde veya ilişkilerinizde destek olabilir gibi gözüküyor. Yol açacak sanki, maddi manevi desteği gelecek, hem de öyle böyle değil, büyük bir destek geliyor. Hem de ayağınıza kadar gelen bir kısmet. Belki bir düğün hediyesi, belki iş kurma hediyesi, belki de bilmiyorum ama burada size gerçekten büyük bir destek çıkacak. Manevi de desteği de esirgemeyecek. Size güzel yollar sunacak. Birçok çıkış yolu bulacak, sunacak size. Sen de kendi bilgilerinle harmanlayarak yoluna bu şekilde devam edeceksin gözüküyor. Aslında biraz üzgün çıktığınız bu yol var ama hani çünkü neyle karşılaşırım? Biraz umutsuz, biraz böyle e, çalkantılı bir e, yolculuğunuz var gibi gözüküyor. Hani içiniz içinize sığmıyor. Bir tarafınız diyor ki acaba ne olacak? Telaşlı yani bir tarafınız, bu çıktığım yolda başarabilecek miyim? Güzel kazançlar elde edebilecek miyim? Veya ailemi güzellikle, güzel bir şekilde yönetebilecek miyim? Ya da yürütebilecek miyim bu ilişkiyi? Bir yanınız da sakin. Yani bir yanınızda diyor ki sen sevdikten sonra, mutlu olduktan sonra, karşındakini de sevdikten sonra, işini de sevdikten sonra, hani işini, eşini severek yaptıktan sonra gerisi kolaylıkla gelir. Hiç merak etme diyor bir tarafınız. İşte bir tarafınız endişeli, bir tarafınız böyle e, mutlu bir şekilde giderken giderken o yolda aslında kartımız diyor ki vardığın yol çok güzel. Hiç merak etme, boşuna e, sıkıyorsun kendini, boşu boşuna kuruntular yapıyorsun diyor. Her şeyi biliyorsun, her şeyin farkındasın ve bu da sana zaten yeter. Unutma, hayallerine gidiyorsun, bunu çok istedim, bu yol senin diyor kartlarımız. Şimdi sevgili e, koçlar, burada çıkacağınız yollarda size kimler destek sağlayabilir veya da kimlerle evlenebilirsiniz? Burada bir evlilik teklifi var. Evliyseniz de zaten hayatınızda yeni bir sayfaya yol açabilirsiniz. Mutlu bir gelişme var. Bebek haberi alabilirsiniz. Hani burada evli izleyicilerim, aşkınız yoğunlaşabilir. Kasım'da biraz da insanın bir aşık olası mı geliyor? Daha çok eşler birbirini mucuk mucuk sevme ihtiyacı duyabilir. Birbirinizle daha böyle güzel tatlı vakitler geçirebilirsiniz. Birbirinizin yokluğunda birbirinizin değerini anlayabilirsiniz. Belki eşleriniz bir yurt dışına çıkabilir. Burada yurt dışı bağlantılı hikayeler de var.
Kiminiz yurt dışına gidecek, eşleriniz veya da siz de olabilirsiniz belki. Burada bir ayrılık var yurt dışı, ya eğitim için ya iş için, proje için ya da başka bir şey için belki bir yurt dışına gidiş var ama burada sevgili izleyicilerim siz veya eşiniz de olabilir. Minik bir ayrılık var. Bu ayrılıktan aslında birbirinizi nasıl tamamladığınızı da fark edeceksiniz. Hani her şerrin altında bir hayır yatar deniliyor ya. İşte burada o yokluğunuzu birbirinizden e, fark edip nasıl birbirinizi sevdiğinizi ve birbirinize destek çıktığınızı ve birbirinizi nasıl tamamladığınızı bu yolculukta daha iyi anlayacaksınız. Ya da belki bir hayat yolculuğuna yeni başlıyorsunuz, evlilikle taçlandıracaksınız ve birlikteyken aslında hayatın daha kolay olduğunu fark edebilirsiniz bu yolda. Şimdi burçları veriyorum. Ya yardım edecek ya da sizinle evlenecek ya da iş kuracak, ortaklık kuracak. Burada burçlara gelecek olursak ilk önce Koç burcu demiştim zaten sizin burcunuzdan. Ee, burada bir de e, Kova burcu, Yengeç burcu, Boğa burcu var sevgili izleyicilerim. Bu burçlardan birisi ya teklifle ya evlenme teklifi ya eşlerinizdir ya da dediğim gibi size gelecek bir büyük bir yardım var baba ya da patron figüründen. Buradan bu kişiler olabilir. Burçları, yükseleni, güneşi ve ay burcu bu burçlardan birisi olabilir. Şimdi gelelim bilinçaltınıza derken sağlığı unutuyordum yine en. <laughs> Sağlık kartlarınıza bakacak olursak sevgili izleyicilerim, burada sağlıkta biraz rahatsızlanabilirsiniz. Biraz sakatlanma var gibi gözüküyor. Dikkat edin, minik yaralanmalara dikkat edin. Bir de böyle hava yoluyla bulaşacak rahatsızlıklara da dikkat edebilirsiniz. Ee, bir de böyle ruhsal bir çalkantılı var sanki. Ee, hani dalgalı ruhlar, <laughs> nasıl desem, duygularımız biraz dalgalı olabilir. Bir anda kendimizin öfkelendiğini görebiliriz. Bir anda çok mutlu olduğumuzu görebiliriz. Bir anda üzüldüğümüzü görebiliriz. Hani böyle anlık duygularımız değişebilir. Bu Kasım ayı biraz böyle e, çalkantılı bir duygu halinde olacağız. Biraz da böyle libidomuzda artış var gibi gözüküyor. Şimdi gelebiliriz artık bilinçaltı kartlarımıza. Ne söyleyecek bilinçaltlarımız bakalım. Mutluluk. <laughs> Mutlu olmak istiyoruz. Bilinçaltımız bizi mutlu etmek ve utanacağımız işlerden sakınacağımız bir enerjideyiz. Yalnız kalırım fakat utanacağım ve mahcup olacağım işlere karışmam. İçinize dönüp hayatınızla ilgili bir sorguya çekeceğiniz ve merak ettiğiniz her konuyu araştıracağımız gözüküyor. Burada belki önümüze bir e, bir Nasıl desem bir hikaye gelebilir. Burada ilk önce araştırmak istiyorum diyebiliriz. Nasıl olabilir? Bir ilişki teklifi gelebilir. Ama biz pat diye hemen kabul etmeyeceğiz gözüküyor. Aslında koç burçları hemen kabul eder ya da hemen kabul eder demeyelim de hani duygularımızı, e, ay burcum benim de öyle olduğu için hemen duygularımı saklayamıyorum. Bir an duygu değişimi oluveriyor. İşte sizin de böyle ani fevri hareketlerden dolayı da e, hemen o anki duygu enerjisine göre kabul edebilirdiniz ama siz bunu tercih etmiyorsunuz. Nedense yani burada ilk önce araştırma gereği duyduğunuz, bir içinize döndüğünüz, o araştırmayı tamamladıktan sonra sabırla bakın, o araştırmayı sabırla yapacaksınız ve içinize dönüp ben bu hikayeyi istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani burada mutlu olmak istiyorum tamam ama mahcup olacağım bir şey yapmaktansa yalnız kalırım daha iyi, kendimle zaten mutluyum dediğimiz, mutluluğuma mutluluk katacak birisini istiyorum. Beni mahcup edecek, utanç duyacak ve beni sinirlendirecek, kızdıracak bir şey, bir durum, bir hikayede yaşamak, hikayede bulunmak istemiyorum dediğimiz enerjilerdeyiz. Şimdi gelelim duygularımıza. Savrulmak. Ok. Bakın burada savrulduğumuz bir hikayemiz var. Bizi böyle uzaklaşan biri savurmuş, bizi hem kafamızı karıştırmış, hem hayatımızı alt üst etmiş. Daha önce demek ki böyle bir şey olmuş ki o yüzden araştırıyoruz. Bir daha beni mutsuz edecek hiç kimseye izin vermiyorum diye burada o yüzden temkinli davrandığımız gözüküyor. Bakın hem kalbimizi hem zihnimizi hapsetmişiz ki yanlış ilişkilerde bulunmaktansa yapayalnız kalırım daha iyi dediğimiz enerjilerdeyiz. Burada bir haber geliyor, bizi üzen birisinden bir haber geliyor ama ok yaydan çıkmış, hemen böyle şu an beni izlerken bile aniden haber çıkabilir sevgili izleyicilerim. Kasım'a kadar beklemeyebilirsiniz. Ee, burada bir uzaklaşma var. Kafanızı karıştıracak, gelecek uzaklaşan birinden haber geliyor ama kafanızı karıştıracak, allak bullak edecek, sizi ne yapıp edip hayatına almak isteyecek, kalbinizde, zihninizde hapsedecek. Aslında siz hani onda takılı kalmışsınız ama hani ben sende tutuklu kaldım var ya <laughs> o şarkı gibi siz de aslında onu hep düşünmüşsünüz. Belki stokladınız ara sıra, sabırla geleceği günü bekliyorum dediğiniz birisi de olabilir. Burçları zaten söylemiştim. Ok yaydan çıkmış haberiniz var sevgili koçlar. Aniden haberleşip size gelen birisi var. Sizin dediğim gibi kafanızı karıştırıp sizi manipüle edecek. Belki şuradaki enerji oydu, bakın sizi manipüle edecek demiştim ya, belki siz kurnazlık yapacaksınız demiştim. Şurada sizi kaybetmek istemeyen artık birisi, belki hayatınızda onun enerjisi çıkmıştır. Onu o kadar çok düşünüyorsunuzdur ki bakın sabırla, merakla sürekli stokladığınız birisi var. Mutlu olmak istediğiniz birisi belki de.
İşte burada sizi manipüle etme ihtimali çok yüksek. Yine manipüle edip sizi hayatınıza, sizin hayatınıza girecek gibi gözüküyor. Umarım zaten doğruyu cevap verirsiniz de şanslı bir zamandasınız da diye düşünüyorum burada. Ee, doğruyu karar vereceğinize inanıyorum sevgili izleyicilerim hayatınız için. Çünkü şurada diyorsunuz ki hicapta ben yanlış bir şey yapmam, kendimi utanç durucu, hani utanç duyacağım bir hikayede bulundurmam diyorsunuz. O yüzden doğru karar vereceksiniz. Her ne kadar kalbinizi ve zihninizi belki siz zindanlamışsınızdır, zindana atmışsınızdır ondan uzaklaşarak. Ama o sizi kendisine hapsetmek istiyor ama bakalım kim kazanacak bu ayın sonunda. Yorumlarınızı beklerim sevgili izleyicilerim. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza geldik. Ne söylüyor? Toprak sekizlisi ve hava sekizlisi. İki sekiz yan yana, keşiş de ortada. <laughs> Çok tatlı kartlarımız geldi. Şöyle alalım mı bunları? Şimdi sevgili koçlar bir tane daha alacağım ve bitti su dörtlüsü. <laughs> Şimdi burada gerçekten de siz o kadar böyle emek vermişsiniz ki işinizde gerçekten de kendinizi harap edecek şekilde inceleyip sık dokunmuşsunuz bir işiniz var. Böyle, e, o kadar da yeteneklisiniz ki, o kadar becerikli, o kadar yetenekli, sizin hani hiçbir kimse elinize su dökemez derecede adeta. Burada bu ödülü alma zamanı gelmiş artık. Burada gerçekten de bir hikayeye başlıyorsunuz. Emeklerinizin bir işi, belki bir teklif geliyor. Aslında siz bu işin içinden çıkamam diyorsunuz. Size güzel bir teklif var. Çok ani olacak. Ee, hiç beklemediğiniz, beklenmedik bir anda, beklenmedik bir teklifin gelmesi sizi biraz şok edebilir. Burada biraz şaşıracaksınız sevgili izleyicilerim. Hani ben bu kadar yetenekli miydim? Benim bu kadar, hani bu yaptığım iş bu kadar e, e, beğenilebilir miydi? Hani ben bilmiyorum, ben sürekli hani yaptığınız için sevgili izleyicilerim siz göremeyebilirsiniz ama karşı taraftaki insanlar sizin gerçekten de ne kadar değerli işler yaptığınızı fark edip yaptığınız işi ödüllendirmeye geliyorlar adeta. Bir ödül alma meselesi var yaptığınız iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili. Artık burada e, yeni şeyler öğrenme zamanı, yeni sanki yeniden bir okul, yeni bir farkındalık, belki bir terfi almak, bir rütbe atlamak. Burada yeniden bir şeyleri öğrenmeye başlayacağınız gözüküyor. Ama siz burada e, nedense <laughs> şey, e, bir kapana sıkıştım galiba diyorsunuz. Hani ben yeniden mi öğreneceğim? Yeniden mi başlayacağım? Evet, yeniden başlayacaksınız sevgili izleyicilerim. Yeniden başlıyoruz bir şeylere. Sanki hiç yani yeni bir şeye başlıyormuşuz, bir adım atıyormuşuz gibi yaptığımız hani atılan bir terfi, yükseliş. Oradaki yeni şeyleri öğrenerek kendinize kata kata Eee, hem zaten o bilgimiz var hem de o bilgimizi biraz daha genişleterek, yayı-, yayarak, biraz da böyle sezgilerimizi hissederek, meditasyon yaparak veya dualarda bulunarak yapacağımız bir iş. Kendimizi keşfedeceğimiz ve kendimizi hazır edeceğimiz bu bir yola çıkacağımız gözüküyor. Sakın kendi kendini dolduruşa geçirme diyor burada. Özgüven eksikliği var gibi gözüküyor. Bu sadece bilinçaltından kaynaklı. Oysa ki her şeyin tamam diyor kartlarımız. Evet, sakın harekete geçmekten korkmayın sevgili izleyicilerim. Bilinçaltınıza esir olmayın. Çok güzel hikayeler sizi bekliyor. Sizi daha daha heyecanlandıracak, daha da büyütecek, daha da böyle üst seviyelere çıkartacak. Zaten böyle bir şeyi daha önce denemek istemişsiniz de siz. Ama bu fırsatı kaçırmışsınız. Tren kaçmış. Ama şimdi diyor ki bu fırsata, bu gelen fırsatlara bu sefer kaçırma. O gözlerini kocaman aç ve kabul et demiş, sevgiyle kucakla diyor. Bu hikayeyi daha sonra tekrar üzülme, çünkü daha önce kaçırdığınız için çok çok üzülüp pişman olmuşsunuz. Ama fakat diyor ki burada her şeyi dikkatlice düşün diyor. Her şey çünkü çok ani olacak. Her şey aşırı derecede hızla gerçekleşecek. Sen de çok hevesli olduğun için sakın bu heyecana kapılma. Her şeyi dikkatlice düşün. Sonra karar ver, sonra uygulamaya geç. Tamam, hazırsın ama hani, e, gerçekten de eliniz ayağınız titreyebilir bu gelen müjdeli haberle. E, burada sakın diyor, hani kendini de kapana kısılmış gibi hissetme, hareketsizlikten de korkma, harekete geç ama yeter ki iyice bir uzun uzun düşün, ince ayrıntılı bir şekilde düşündükten sonra harekete geç demiş. Evet, bu Kasım ayı yorumunuz böyleydi. Umarım e, keyif almışsınızdır, dinlerken sıkılmamışsınızdır diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Dilerim ki her gününüz birbirinden güzel geçer sevgili koçlar. Sizi sevgiyle uğurluyor. Allah'a emanet ediyorum.